Yenilik Yönetimi Ünite 4 Özet. Örgütsel yenilik ve süreçleri. Örgütler, problemlerine çözüm üretebilecek ya da onları daha verimli ve başarılı kılacak yeni fikir ve çözümleri ya kendileri üretir ya da dışarıdan transfer ederler. Her durumda yeniliklerin işletmede kabul edilip uygulanması, belli örgütsel süreçlere dayalı olarak gerçekleşir. Örgütsel yenilik süreçleri genel olarak başlangıç ve uygulama olmak üzere iki temel aşamada gerçekleşir. Başlangıç aşaması, kendi içerisinde gündem oluşturma ve uyumlaştırma süreçlerinden oluşurken, uygulama aşaması ise yeniden tanımlama, netleştirme ve rutin hale getirme süreçlerinden oluşur. Başlangıç aşaması, işletmelerin yeniliklere olan ihtiyaçlarının gündeme geldiği ve alternatif çözümlerin üretildiği aşamadır. Uygulama aşaması ise benimsenen yeniliklerin işletmeye özgü hale getirildiği ve çalışanlar tarafından benimsenmesinin sağlandığı bir aşama olarak karşımıza çıkar. Bu süreçler sonunda işletme, yenilikleri benimseyip uygulayabilir ya da herhangi bir aşamada yeniliklerden vazgeçebilir. Örgütsel yenilik, bir taraftan işletmeleri kendi içlerinde daha yenilikçi ve esnek yapıya kavuştururken, diğer taraftan da daha esnek bir özellik kazandırır. Bu durum, işletmeleri yaptıkları işte daha verimli ve başarılı kılarken dış çevreyle iletişim ve etkileşimlerini de etkin hale getirir. Bu yönüyle örgütsel yenilik, işletmelerin yönetim anlayışından dış çevreyle iletişimine, üretim tekniklerinden örgütsel yapılanmasına kadar birçok alanı kapsamaktadır. Günümüz yoğun rekabet şartları içerisinde ve değişen çevreye uyum sağlamada, işletmeler için daha esnek, yaratıcı ve yenilikçi yapılara ve kültüre sahip olmak kaçınılmaz gözükmektedir. Yenilik sürecinin yönetimi ve belirsizlikler. Yenilik sürecinin yönetilmesi oldukça zor olabilmektedir. Çünkü yenilik süreçleri bazı belirsizlikleri taşımakta ve bu belirsizlikler işletme için bir takım riskler doğurmaktadır. Yenilik sürecinin belirsizlik alanlarını, teknik belirsizlikler, pazarla ilgili belirsizlikler, örgütsel belirsizlikler ve kaynak belirsizlikleri oluşturmaktadır. Bu belirsizliklerin yarattığı riskler, birçok işletmenin yeniliklerden kaçınmasını da beraberinde getirmektedir. Yenilik sürecinin etkin yönetilebilmesi, büyük ölçüde bu belirsizliklerle ilgili bilgi ve enformasyonun sağlanması ve strateji temelli bir yenilik anlayışına sahip olunmasıyla mümkün olabilecektir. Kültür ve yenilikçi örgüt oluşturma. Kültürel yapı ile yenilikçi örgüt oluşturma arasında sıkı bir ilişkiden söz etmek mümkündür. Çünkü kültür, işletmenin işleyiş tarzından örgütlenmesine, davranış biçiminden dış ilişkilerine kadar birçok alanda belirleyici rol oynar. Bu nedenle yenilikçi örgüt yapısını oluşturmak için yenilikçi bir kültüre ihtiyaç duyulacaktır.
Yenilikçi bir işletme kültürü için yeniliği destekleyen bir yönetim anlayışının, çalışanların tamamının yenilik sürecine katılımının, dış çevredeki yenilik kaynaklarıyla bilgi ve enformasyon paylaşımını sağlayacak bir bilgi sisteminin ve yenilikçi çalışmaları ödüllendirecek faaliyetlerin varlığı kaçınılmazdır. Yenilikçi bir örgütün belli özelliklere sahip olması gerekmektedir. Bu özellikleri, liderlik ve yenilikçi vizyon, yenilikçi örgüt yapısı, yenilikçi bireyler, eğitim ve gelişim, yüksek katılım ve takım çalışması ile yaratıcı bir örgütsel iklimin varlığı şeklinde sıralamak mümkündür. Yenilikçi bir örgüt için liderlerin ve çalışanların önemi oldukça açıktır. Çünkü liderler ve çalışanlar bu süreçte farklı roller üstlenerek sürecin başarıyla sonuçlanmasına katkıda bulunurlar. Üstlenilen bu rolleri, fikir üreticileri, denetleyiciler, dönüştürücüler, liderlik, sponsorluk ve proje yöneticiliği şeklinde sıralamak mümkündür.